Ya yeni tabaklar aldım ama koyacak bir yerim bile yok. Yeni eve taşımamız lazım. Burak'a bir söyleyeyim. Burak.
Efendim Zeynep'ciğim?
Ben yeni tabaklar aldım ama koyacak bir yerim bile yok. Yeni eve taşınalım mı?
Evet baba, neden biliyor musun? Çünkü ben oyuncaklarımı buraya koydum, hep yere düşüyor. Ya ben bu şey ya buradan ben heyecanlanıyorum, buradan böyle düşüyorum. Şak. Ay bacağım acıdı ama neyse. Şöyle ya bunun üstüne böyle başlarsam hiç mi üzülmezsin be baba? Hiç mi üzülmezsin? Evet baba be, hiç mi üzülmezsin be baba? Hiç mi üzülmezsin? Püh. Ne yaptım be Berk? Niye yüzüme tükürüyorsun çocuğum? Bana ne baba? Bize de yeni eve taşınalım. Ben şuradan dinle kurtulamayacağım herhalde. Neyse ben biraz bunu düşüneyim geleyim Zeynep'ciğim.
Tamam.
Of ya düşündüm tanıştım. Kesinlikle yeni eve taşınmalıyız. Yoksa ben bu çocukların asla dilinden kurtulamam. Zeynep'e bir söyleyeyim. Zeynep, kız Zeynep, kız Zeynep.
Ne?
Kesinlikle yeni eve taşınmalıyız. Ben biliyorum, yoksa ben bu cücelerin dilinden asla kurtulamam.
Tamam.
Ben bir uyandırayım istersen.
Uyandır.
Berk, Zeynep, Elif. Şimdi adlarınızı karıştırıyorum ha bu çocuklar. Akıl mı bıraktınız bende? Elif, Elif, Berk, hadi uyanın, yeni eve taşınacağız. İlk başta yemeğimizi yiyelim sonra taşınalım. Ne? Yeni eve taşınacağız? Yaşasın, yaşasın. Babacığım seni çok seviyorum. Ben seni çok seviyorum canım oğlum. Elif'ciğim hadi uyan, yeni taşınıyoruz. Ne? Ne? Aa, kafam.
Dikkatli olun biraz.
Bence de dikkatli ol kızım. Niye böyle? Baba yine eve taşınıyoruz. Bekle babacığım, bekle dakika. Herkes duysun, biz yeni eve taşınıyoruz. Herkes duysun. Güneş sen de duyacak mısın? Bak biz yeni eve taşınıyoruz. Kıskananlar çatlasın. Kıskan Güneş. Bu ne diyor bu çocuk ya kitabı bana? Beni kıskandırıyor. Aferin Elif. Güneşi dava attın ya sana aferin. Aferin de aldım. Oley. <laughs> Şimdi yemek hazırla Zeynep'ciğim, gidelim. Şey yapalım efendim.
Burak. Burak koş kamerayı al. Kamera karşısında beni öveceksin. Koş.
Cidden mi? Şaka mı yapıyorsun?
Yok koş.
Allah'ım nedir ben bu kadından çektiğim? Yok ya, nedir bu kadından çektiğim? Başlatayım mı?
Başlat.
Merhaba arkadaşlar, cidden benim karım var ya o kadar güzel yemek yapar ki. Bir peynir doğrar mısın?
Doğrayayım bakayım.
Bakın yani o kadar güzel yemek ki peyniri tavanın içine katıp pişiriyor, görüyorsunuz değil mi? O kadar güzel yemek yapar değil mi Zeynep'ciğim?
Evet.
Çok güzel yemek yapar yani. Şu domates doğru bak, doğra bir kere.
Bakayım doğrayayım, domates yokmuş dolapta. Başka bir şey de.
Meyve suyu bardağı kat.
Suyu doldurayım biraz.
Bardağı.
Baksanıza nasıl çalışıyor, görüyor musunuz? Bakın şu bardak katışa bak, mükemmel değil mi arkadaşlar ya? Çok güzel değil mi ya? Aman yeter, bu kadar övmeyeyim yeter. Biraz da kendimi öveyim. Ay ne kadar yakışıklıyım.
Senin yüzünden peynir yandı.
Ay ne kadar yakışıklıyım, mavi gözlü benim. Ne kadar yakışıklıyım ya.
Çocuklar al sen bunu ye.
Haha bana ilk başta annem verdi. Kıskanç çatlı, kıskanç çatlı. Ya anne ya, ona niye ilk verdin?
Tamam sana vereceğim, bekle. Al sen de al.
Diğer istersen Zeynep için bavulları hazırlıyorum. Çocuklar siz de istersen yatmaya devam edin biraz. Tamam baba. Allah düştüm. Hadi gidelim. Sen şu git makyaj malzemelerini temizle. Bir dakika bir dakika. Babacığım bir dakika. Biz de burada oturup sizi izleyebilir miyiz? Tamam.
Tamam.
İzleyebilirsiniz.
Burak ya ben bu eskimiş makyaj malzemelerini almak istemiyorum, çöpe atacağım.
Efendim. Babacığım sana bir şarkı gelsin mi? Gelsin la. Erik dalı gevrektir. Erik dalı gevrektir. Amanın başmaya gelmiş.
Ama
Ne oldu?
yenilerini sipariş edeceğim, sanma öyle.
Ne? Babacığım senin için bir üzümlü şarkı gelsin. Gelsin bakalım. Kırmış boğazım, bekliyorlar yol ağzım. Mamamız bir gün bana sıçansa sus de, sus de, sus de, sus de, sus de.
Ya sus hadi. Hazırlayalım şunları. Ne konuştunuz?
Ya Allah'ım nedir bu kadından çektiğim makyaj malzemesi nedir Allah'ım ya.
Haydi bırak.
Babacığım makyaj malzemeleri için hayatım, ben de makyaj malzemesi istiyorum. Allah'ım küçükten makyaj malzemesi istiyor. Sen çık odana bakayım. Babacığım odam yok, küçücük bir şey. Tamam tamam taşınacağız çocuğum, geç şuraya.
Çocuklar siz yatın en iyisi.
Bence diyorsun. Bence gidelim, kamerayı da alayım mı Zeynep?
Al.
Arkadaşlar selam. Şimdi size bir soru soracağım arkadaşlar. Bence biz bu makyaj malzemelerini çöpe atalım mı atmayalım mı? Bence atalım. Ne diyorsunuz?
Yenisini alacağım çünkü. Atalım atalım.
Allah'ım ya. <laughs> Yok atmayalım ya. Hiç atmaya gerek yok. Değil mi?
Atacağız atacağız.
Zeynep sen git şuradaki şeyleri topla, ben de ilk başta yapayım. Toplayayım elbiselerimi.
Haydi bırak topla.
Bu kızımın. Ben oğlumunkini tüm şu an oğlumunki ve benimkini topluyorum. Oğlum, kızım gelsenize üstünüzü giyin. Tamam baba. Ben montumu giyeyim.
Ben şurada oturayım birazcık.
Giydim ben montumu. Babacığım ben mont giymeyeceğim, bana soğuk gelmiyor. Tamam mı anne?
Tamam bak ama bir dahakine gireceksin.
Tamam baba.
Şuraya.
Babacığım, anneciğim niye buradaki yatağı çıkarttın? Anne bir dakika. Anne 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 bir dakika bir dakika.
Hı. Hı.
Oh, <laughs>
Kızım kalk. Şunu kaldırayım yine.
Baba. Efendim. Baba. Efendim kızım. Baba. Efendim. Ben. Evet. Kardeşim sana bir şey söyleyeceğiz. Söyleyeyim. Biz. Evet. Yeni oyuncak da istiyoruz. Ne? Yüreğim olur yaralı derinden. Artık istesem de yeniden.
Öf.
<laughs> Ya nasıl ya, nasıl bu ya?
Burak gelir misin?
Nedenleri makyaj malzemesi. Ay makyaj ya, bu ikisi de benim kafamı karıştırdılar. Biri makyaj malzemesi istiyor, biri oyuncak istiyor. Hatta diğeri de istiyor. Ben nasıl yapacağım? Bu ne ya? Yardımcı olun bana arkadaşlar. Like atın bol bol. Şimdi çocuklar ne yapacağız biliyor musunuz? Aa, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Zeynep'ciğim bir dakika. Şunu katayım. Şu televizyonu kapatayım. Tasarruf olmasın yani. Tasarruflu olmamız lazım.
Allah'ım yarabbim.
Zeynep'ciğim niye açıyorsun televizyonu? Tasarruflu olmamız lazım ya. Para gidiyor para. Kızım bu televizyon fişi nerede? Çekek şunu. Açılma. Kapansana be televizyon.
Ya sen niye onunla uğraşıyorsun? Haydi ya.
Bu dur bir dakika Zeynep, kapatmam lazım şunu. Şuradaki vidalarını sıkayım. <coughs> İyi, ellerim acıdı be. Neyse tasarruf olsun da. Ay tasarruf olmasın da yanlış söyledim.
Ben de şekerim giyeyim.
Oğlum sen de ceketini giysene. Babacığım bana soğuk gelmiyor. Tamam sen giyme o zaman. Şapkanı takacak mı?
Ama bu seferlik.
Uf, bu adamın, bu kadının da ikide bir her yerde makyaj malzemesi var ya.
Benim çantam var ki.
Kızım senin kulakların nerede? Ne kuya babayı, o ne toka. İnsanda kafa mı bıraktınız kızım? Bulamayla makyaj. Bir de bir verir misin şunları? E bu ne ya? Elime su. Bu ne? Bay bay dira, bay bay demedi makyaj malzemelerine.
At onu nasıl senin? Bırak. Getir onu bana.
Hayır.
Bırak getir onu bana.
Kurtulayım lütfen.
Bak bırak getirmezsen sen bir daha bir ay boyu sen yemek yaparsın.
Ne? Allah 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 Allah. Ya ben yemek yaparım, Allah kurtulduk sana bir yaptı. Neyse ben kendi makyaj şeylerimi hazırlayayım. Ceketimi giyeyim. Yok be, bu hiç güzel değilmiş. Ben ne kadar yakışıklı bir erkeğim ya. Bu ne be? İşte karizmatik. Ne kadar karizmatiğim değil mi Zeynep?
Ehe. Şimdi beğenmiş.
Bu ne be?
Hadi bırak ne alacaksın ona gidelim.
Bekle bekle. Abi Zeynep bu da senin. Al bunu kendi çantana kat.
Ya dedim çekilin.
Aa komşu gelmiş. Bir dakika Zeynep, komşular gelmiş. Ne haber komşular? Biz peynir istiyoruz. Biz zeytin istiyoruz. Biz elma istiyoruz. Biz ne varsa istiyoruz işte. Biz de onu istiyoruz.
Bırak şu kapıyı kapatsana.
Allah'ım bunlar.
Bırak kapıyı.
Kış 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 kış. Yürüyün, zeytini veremeyiz. Tasarruf yapmalıyız. Yürüyün yürüyün.
Ne kadar tasarruflusunuz beyefendi. Ne diyorsunuz ya? Yürüyün gidin şuradan ya. Tasarruf yapmam lazım.
Haydi Burak.
Zeynep bu komşularımız ne istiyor bizden? İkide bir yemek istiyorlar.
Vallahi bilmem. Ben şu ceketimi çantama atayım da bana yeter.
Hey, yemek verecektiniz. Biz her şey lazım. Siz zenginsiniz, verin. Ya gitsenize başımızdan. Yemek istiyorlar bizden.
Kapıyı açma. Benim çantam burada.
O çantanı bir gün çöpe atacağım ben. Bir dakika, kamera nerede?
At da göreyim.
Kamera nerede? Arkadaşlar şimdi var ya. Ben Zeynep'e bir kışım yapacağım. Bütün makyaj malzememi atacağım arkadaşlar. Tamam mı? Zeynep'ciğim al şunları da. Tokalarını süslü, her şeyini süslü be sizin.
Ya bir dakika.
Çocukların oyuncaklarını da buraya katak bari.
Şu burada.
Maşallah bu ne oyuncak da çocuklar. Bir de oyuncak istiyorsunuz. Tablette katayım. Şu kar küresini de katayım küçücük. Zeynep bir dur, ne yapıyorsun? Şöyle. Kızım Zeynep bir dursana.
Sen bana kızım mı dedin?
Özür dilerim. Bu da hazır. Bavul nerede? Oğlum niye bavul tutuyorsun? Babacığım ben bavul tutmayı çok seviyorum. Allah'ım bu çocuklara akıl fikir ver yardım. Baba bak bunları atayım mı? Oğlum niye atıyorsun kimlik kartlarımızı? Babacığım bir şey olmaz ki ya. Allah'ım nedir benim bu çektiğim? Dur şu buraya da ne oyuncak, buraya ne katalım? Buraya da şu süslü kokanak Zeynep'in eşyalarını katalım.
Ya teknoloji eşyalarını katsan kamera filanı.
Şimdi süslü sus.
Bana bir daha süslü dersen.
Haha bak bunu sana sıkıyorum.
Bak. Bırak. Yapma.
Ha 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 ha. Ne kadar komik. Ha ha ha, ne kadar komik.
Bana bir daha güldüğünü görmüyor Burak.
Özür dilerim Zeynep'ciğim ya. Ben bir şey yapmadım ki. Özür dilerim.
Tamam bir daha yap dedi görmeyeyim.
Şu sinirli yüzünü kapatır mısın?
Ha, tamam.
Şimdi bir dakika Zeynep, süslü kokanak dur.
Bir daha bana kokanak dersen Burak.
<laughs>
Bulaşıkları sen yıkarsın bak.
Ne? Tamam yok tamam değil mi? Ha şu ay az daha bunları unutuyordum. Bunlarla atlayacağım, arkadaşlarımla oynayacağım. Dur Zeynep. Bu da benim ödül kupam. Bunu Atari oyunundan kazandım be. Kıskan Zeynep kıskan.
Bak senin oyunlarda bana ne?
Bebe bunu unuttun. İyi hatırlattın kızım.
Benim tulumum nerede? Şu tulumumu alayım
Aklın başın süslülükte kokanak.
Bana bir daha kokanak deme.
Kokanaksın süslü kokanak.
Bırak şu kapağını kapat şunu.
Her şeyi benden mi bekliyorsun ya sen kadın?
Ha, tamam yeter. Benimki bitti sizde sıra.
Tamam şimdi kameram nerede diye kamerayı nereye koydun? Süslü kokanak Zeynep.
Bak bana kokanak değil mi?
Her yere dağılmış süslü kokanak. Nerede kamera? Bir de şunu da çekeriz biz de.
Bu nedir? Yeni kamera alacağız marketten bu kadar.
Tamam arkadaşlar şöyle süslü kokanak Zeynep. Benim bücür kızım. Oğlum neredesin? Buradayım babiş. Tamam buradasın oğlum. Ben de buradayım.
Hangi videoyu sonlandırayım yoksa güzel.
Şimdi arkadaşlar biz yeni evimize yerleşeceğimiz için video kapatmak zorundayım. Çok herkese hoş geldiniz. Süslü kokanak. Hoşça kalın dedi. Süslü kokanak.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Süslü kokanak hoşça kal desene.
Bana hoşça kal deme burası. Bekle video kapatalım seni terlikle duyacağım. Bekle, bekle, bekle.
Allah ben direkt video kapatayım arkadaşlar. Arkadaşlar bay bay diyeyim bakayım kızım.
Bay bay.
Bay bay. Bay bay.
Ne bağırıyorsun?
Bay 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 bay. Ah şine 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 nay.
Haydi kapatalım biz.
Bay bay.